Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu sezonun ilk dersine 8. sınıfların ilk konusu olan sözcükte anlamla başlamak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup takip ederseniz LGS sınavına Türkçe konularını tam olarak öğrenmiş bir şekilde girmiş olacaksınız. Evet, ilk konumuzla başlayalım. Sözcükte anlam deyince aklımıza sözcük geliyor. Nedir sözcük? Diğer adıyla kelime, bir varlığı ya da kavramı karşılayan hece veya hece topluluğuna ne diyoruz? Sözcük ya da kelime diyoruz. Şimdi Türkçe'de sözcükler cümle içerisinde farklı anlamlar kazanabiliyor. Biz de buna çok anlamlılık diyoruz. Örneğin düşmek sözcüğünü farklı anlamına gelecek şekilde cümlelerde kullanalım. İlk cümlemiz çocuk birden ağaçtan düştü derken buradaki düşmek sözcüğü tutunduğu yerden hızlıca aşağı inmek anlamında kullanılmış. Yani istem dışı inmek olarak nitelendirebiliriz. Yürürken gölgem önüme düştü derken buradaki düşmek sözcüğü ise vurmak ya da yansımak anlamında kullanıldığını görüyoruz. Ülkemize yılın ilk karı düştü cümlesindeki düştü sözcüğü ise ilk karın yağması anlamında kullanılmış. Yani düştü sözcüğü burada yağmak anlamında kullanılmıştır. Annesi çocuğun üzerine çok düşüyor derken buradaki düşmek sözcüğü annesi çocukla aşırı ilgileniyor anlamı katmış. Dolayısıyla burada aşırı ilgilenmek anlamı vardır. Bu aralar altının değeri düştü derken buradaki düşme sözcüğü de altının değerinin azaldığından bahsediyor. Dolayısıyla düşmek sözcüğü azalmak anlamında kullanılmıştır. Gelelim gerçek, diğer adıyla temel anlamı. Şimdi gerçek temel anlam deyince aklımıza bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamı olarak geliyor. Yani herkes tarafından bilinen, diğer adıyla sözlük anlamı da diyoruz. Şimdi yeni nesil sorularda ben dikkat ettiğim yan anlam soruları maalesef var. Daha önceki senelerde de yan anlam kalktığını biliyoruz. Yani yan anlam kullanmıyoruz artık. Ama test kitaplarında olduğu için burada değinmekte fayda var diye düşündüm. Yan anlam gerçek anlamdan tamamen uzaklaşmadan sözcüğün kazandığı yeni anlamdır. Dolayısıyla benzetme amacıyla birbirine yakındır. Onu bilelim. Mecaz anlam ise bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlam. Dolayısıyla buna aynı zamanda da sözcüğün kazandığı soyut anlamda diyebiliriz. Burada tablomuzda gerçek, yan ve mecaz anlamlı ikişer sözcük kullanılmış. Ağzını ve ağız ve ayak sözcükleri, bunları cümleye göre gerçek, yan ve mecaz anlamda kullandığını somut olarak görelim.
Şimdi yemek yerken ağzını kapatmalısın derken buradaki ağız sözcüğü aklımıza gelen ilk anlamda olduğu için gerçek anlamda kullanılmıştır. Çocuğun ayağı yara olmuş derken insanların yürüme organı olarak kullanılan ayak sözcüğün gerçek anlamıdır. Yan anlama baktığımızda kavanozun ağzını açamıyorum derken yukarıdaki örnekte yemek yerken ağzımı kapatmalısın, kavanozun ağzını açamıyorum derken burada sözcükler arasında benzerlik kurulmuş. Yani yemek yerken ağzımızı açmamız gerekir. Yani sindirimin ağızda başladığını biliyoruz. Kavanozun içerisinde bir şey katmak için onun ağzını açmamız gerekiyor. Yani benzerlik açısından anlam ilişkisi vardır diyoruz. Yan anlamda ise masanın ayağını tamir etmeliyiz derken buradaki çocuğun ayağı, çocuğun ayakta durmasını sağlayan organ iken masanın ayağı da yine aynı görevi sağladığı için, yani masanın ayakta durmasını sağladığı için masanın ayağı burada dolayısıyla yan anlam olarak kullanılmıştır. Yani insana ait kavramların doğaya ya da cansız varlıklara aktarılması yoluyla da oluştuğunu söyleyebiliriz yan anlam için. Mecaz anlam ise bu olaydan sonra bütün okulun ağzına düştüler derken burada ağız sözcüğü ağza düşmek şeklinde deyimleşmiştir. Dolayısıyla dedikodu konusu olmak anlamında gelir. Yani soyut anlam kazanmıştır. Yani buradaki ağız sözcüğü mecaz anlamdır. İnanmayın ona yine ayak yapıyor derken buradaki yine ayak yapmak deyim halinde kullanılabilir. Buradaki ayak sözcüğü de yine hile yapmak, bilmezden gelme ya da dalavere çevirme gibi hilebazlık anlamında kullanıldığı için soyut anlam kazanarak mecaz anlam ifade etmiştir. Terim anlama geldiğimizde bilim, sanat, spor gibi alanlar ya da meslek dalları ile ilgili bir kavramı karşılayan sözcükler terim anlamlı sözcüklerdir. Dolayısıyla açı, üçgen, kare matematik terim olduğunu biliyoruz. Nota, pes, tiz sözcüklerinde müzik terimidir. Penaltı, taç, korner bunlar da spor terimi olarak karşımıza çıkar. Evet, sözcükler arası anlam ilişkilerine baktığımızda ilk olarak eş anlamlı sözcüklere bakalım. Eş anlamlı sözcükler deyince yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdir. Şimdi ad ve isim aynı anlama gelen sözcükler olmasına rağmen yazılışları farklıdır. Ak, beyaz, fikir, düşünce, vakit, zaman gibi sözcükler yazılışları farklı, anlamları aynı olduğu için bu tür sözcüklere eş anlamlı, diğer adıyla anlamdaş sözcükler diyoruz.
Eş sesli sözcükler, diğer adıyla sesteş sözcüklere baktığımızda yazılışları ve okunuşları aynı olduğu halde anlamları farklı olan sözcükler eş sesli sözcüklerdir. Yazılışları aynı ama anlamları farklı olacak. Şimdi burada sadece sözcüklerden bahsedilmiş. Gül aynı zamanda bir çiçek ismidir ve gülmek eylemi olarak da kullanılabilir. Dolayısıyla gül sözcüğü eş seslidir. Bin sayı anlamını ifade eder. Aynı zamanda ata bindi şeklinde binmek eyleminde de kullanılabilir. Çay içtiğimiz sabahları kahvaltıda sıcak içecek ve çayda yüzdük derken burada da çay akarsu olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla çay sözcüğü de eş sesli sözcüktür. Ben derken buradaki şahıs olan ben, bir de vücuttaki leke olan benden bahsedilmiş. Dolayısıyla gül, bin, çay ve ben sözcükleri eş sesli yani sesteş sözcüklerdir. Bir de ben burada yan tarafta sesteş olamayan sözcükleri yazdım. Yani yazılışları farklı, anlamları da farklı olan sözcükler ama henüz anlamında kullanılan bir bağlaçtır. Ama gözleri görmeyen kör. Yani burada işaretlerden de anlayabiliriz. Yar, sevgili, yar, uçurum, adem, yokluk, Adem, insan oğlu anlamında kullanıldığı için hem yazılışları hem de anlamları farklı olan sözcüklerdir. Bunu da dipnot olarak düşmüş olalım. Bu tür sözcükler sesteş değildir. Zıt anlamlı sözcükler ise nitelik ve durum bakımından birbirinin tam karşıtı olan sözcüklerdir. Dolayısıyla karşıt sözcüklerdir. İyi, kötü. Dost, düşman. Şişman, zayıf. Yani bunlar birbirinin tam zıttı anlamı ifade ettikleri için karşıt anlamlı yani zıt anlamlı sözcüklerdir. Burada bir de notumuz var. Bir sözcüğün olumsuzu karşıt anlamlısı değildir. Gelmek sözcüğünün zıttı gelmemek değil. Gelmek sözcüğünün zıttı gitmek sözcüğüdür. Yakın anlamlı sözcüklere baktığımızda aralarında anlamsal yakınlık kurulabilen sözcükler yakın anlamlı sözcüklerdir. Örnek verecek olursak tanıdık, bildik, yalan, yanlış, tutmak, yakalamak. Bunlar birbirinin eş anlamlısı gibi görünse de bu sözcükler eş anlamlı değil, yakın anlamlı sözcüklerdir. Somut, soyut anlamlılığa baktığımızda somut anlam 5 duyu organımızdan en az biriyle algılayabildiğimiz sözcüklerdir. Evet arkadaşlar, buraya dikkat edelim. En az birinin olması o sözcüğün somut olması için yeterlidir. Soyut anlam ise somut anlam tam tersi, 5 duyu organımızla algılayamadığımız ancak var olduğuna inandığımız kavramlar soyut anlamlı kavramlardır.
Soyut anlam örnek vereceğiz. Bu çiçekler çok güzel kokuyor derken buradaki çiçekler ve koku somut anlam ifade eder. Bugün hava çok soğuk derken aynı zamanda hava ve soğuk sözcüklerinin somut olduğunu görüyoruz. Soyut anlamda sevinçten gözüme uyku girmedi derken sevinç kavramının var olduğunu biliyoruz ama beş duyuyla herhangi biriyle algılayamadığımız için soyut anlam diyoruz. Tek hayalim iyi bir eğitim almak derken biliyorsunuz sizin de tek hayaliniz iyi bir lise kazanıp daha sonrasında iyi bir üniversiteye giderek iyi bir meslek sahibi olmak. Burada hayalin gerçek olduğunu, var olduğunu biliyoruz ama beş duyu organımızda herhangi biriyle algılayamadığımız için soyut anlamlı ifade diyoruz. Nitel ve nicel anlamına baktığımızda birinci olarak nitel anlamlı sözcüklere bakalım. Varlıkların niteliğini gösteren, sayılamayan, ölçülemeyen bir değeri ifade eden sözlerdir ya da sözcüklerdir. O her zaman güzel elbiseler giyer derken buradaki güzel sözcüğü elbiselerin niteliğini belirtmiştir. Güzelliği biz sayamayız, ölçemeyiz. Mutfaktan kötü kokular geliyor derken kokuların niteliğini belirtir. Nasıl koku olduğunu belirttiği için nitel anlamlı sözcüktür diyoruz. Nicel anlamlı sözcükler varlıkların ölçülebilen, sayılabilen özelliklerini ifade eden sözcüklerdir. Yani çocuğun çantası çok ağırdı derken burada ne kadar ağır olduğunu ölçebiliriz. Kaç kilo olduğunu söyleyebiliriz. Salonu geniş bir eve taşındık derken buradaki genişlik metrekare olarak ne kadar geniş olduğunu ölçebileceğimiz bir ifadedir. Dolayısıyla nicel anlamlı sözcüklerdir. Ağır ve geniş. Not olarak bir sözcük cümledeki kullanımına göre nitel ya da nicel anlam kazanabilir. Buna da dikkat edelim. Dayımlarla çok yakın oturuyoruz derken evlerin birbirine yakınlığı anlamında kullanıldığı için kaç metre olduğunu ya da kaç kilometre olduğunu ölçerek bulabiliriz. Dolayısıyla buradaki yakın sözcüğü nicel anlamda sayılabilen bir özellikte kullanılmıştır. O benim en yakın arkadaşım derken buradaki arkadaşının yakınlık durumu, özelliği belirtilmiş. Dolayısıyla ölçülebilen ya da sayılabilen bir özellik değildir. Dolayısıyla nitel anlamlı sözcük diyoruz. Yansıma sözcüklere baktığımızda doğanın taklit edilmesiyle oluşmuş sözcüklerdir. Ben kendi ifademle sözcüğün kökünden ses geliyorsa o sözcük yansıma sözcüktür diyorum. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu öğrenmeniz yeterli. Şırıl, miyav, pat, küt, çıt. Mesela burada şırıldamak, şırıl sözcüğün kökünden ses geliyor. Miyavlamak, miyav. Patladı, pat.
Kütledi, küt, çıtırtı, çıt. Baktığımızda sözcüğün kökünden ses geliyor. Dolayısıyla bu sözcükler yansıma sözcüklerdir. İkilemelere baktığımızda anlamı kuvvetlendirmek için eş, yakın, karşıt anlamlı sözcüklerin yan yana kullanılmasıdır. İfadeyi örnekte daha geniş olarak göreceğiz. Sadece eş, yakın ve karşıt anlamlı sözcükler değil, farklı anlamdaki sözcüklerin de ikileme oluşturabileceğini örnekler üzerinde görmüş olacağız. Şan, şöhret, mutlu, mesut derken buradaki sözcükler eş anlamlı sözcüklerle oluşmuş ikilemelerdir. Eş, dost, doğru, dürüst derken buradaki ikilemelerde yakın anlamlı sözcüklerle oluşmuştur. Ağır ağır, usul usul derken aynı sözcüğün tekrarıyla oluşmuş ikilemeler. İyi kötü, aşağı yukarı derken burada da iyi kötü aşağı yukarı birbirinin zıttır. Dolayısıyla zıt sözcüklerle oluşmuş bir ikilemedir. Tıkır tıkır, şırıl şırıl derken burada da yansıma sözcüklerden oluşmuş ikilememiz var. Çoluk çocuk, ufak tefek derken burada da biri anlamlı, biri anlamsız olan sözcüklerden oluşmuş ikileme. Abur cubur, eciş bücüş derken burada da ikisi de anlamsız sözcüklerden oluşmuş ikilemelere örnektir diyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak deyimler, atasözleri ve özdeyişlerle dersimizi bitirelim. Deyimler bir durumu ya da olayı daha etkili anlamak için genellikle mecaz anlamda kullanılan söz öbekleridir. En az iki sözcükten oluşur. Göze girmek, dili tutulmak gibi. Burada göze girmek, beğeni kazanmak, dili tutulmak, konuşamaz hale gelmek hemen anlamını biliyoruz. Kalıplaşmıştır. Sözcüklerin yerleri değiştirilemez. Sözcüklerin yerine başka bir sözcük kullanılamaz. Mesela bahtı kara olmak yerine bahtı siyah olmak, kara sözcüğü yerine siyah sözcüğünü getiremeyiz. Mastar halindedir. Sonuna makmek gelir. Kişiye ve zamana göre çekimlenebilir. Örneğin etekleri tutuşmak burada mastar halindeyken eteklerim tutuştu dediğimizde birinci tekil kişi olarak çekimlenmiş. Etekleri tutuştu derken kimin etekleri? Onun etekleri. Dolayısıyla üçüncü tekil kişi olarak çekimlendiğini görüyoruz. Atasözleri deneyimlerden meydana gelmiş, ders çıkarıcı, öğüt verici söz öbekleridir. Cümle şeklindedir. Örneğin ağaç yaşken eğilir. Kalıplaşmıştır. Kelimelerin yerleri değiştirilemez veya kelimelerin yerine başka kelimeler kullanılamaz. Ak akçe kara gün içindir derken beyaz para siyah gün içindir şeklinde bir kullanım, yani bir ifade kullanamayız. Gerçek veya mecaz anlamda olabilir. Bugün işini yarına bırakma gerçek anlamda kullanılmışken atılan ok geri dönmez mecaz anlamdadır. Yani ne demektir bu? Yapılan hataların geri dönüşü olmaz anlamını içermektedir. Evet, bir de bununla ilgili notumuz var. Deyimle atasözlerin farkı, atasözler öğüt vericidir ve cümle şeklindedir. Deyimler anlık durumlar için söylenir ve mastar şeklindedir diyebiliriz.
Son olarak özdeyiş vecize, söyleyeni belli olan özlü sözlerdir. Burada bir örnek verilmiş, iki örnek de ben ekledim. Yurtta sulh, cihanda sulh derken burada söyleyen Atatürk olduğunu ve özlü bir söz olduğunu biliyoruz. En verimli yağmur alın teridir. Güzel bir söz. Cenab-ı Şahabettin'e ait. Kitapsız yaşamak, kör, sağır, dilsiz yaşamaktır. Bu da Seneca'nın bir sözüdür. Dolayısıyla söyleyeni belli olan özlü sözlere de özdeyiş diyoruz. Evet arkadaşlar, gelecek dersimizde cümlede anlam konusuyla devam edeceğiz. Şimdiden hepinize kolay gelsin.